Sürecinde en başta gelen risk grupları arasında. Peki bu hastalar nelere dikkat etmeli? Hastanelerdeki tedavi hangi şartlarda devam ediyor? Ayrıntıları haberimizde.
Lösemi çocukluk çağı kanserlerinin %40'ını oluşturuyor. Görülme oranı yetişkinlerde de hızla artıyor. Koronavirüsle mücadele süreci onların tedavilerini de etkiledi.
Vaka sayısındaki artışlar bizim hastalarımızı etkileyebilir. Bu etkilemeyi önlemek için biz eski önlemlere devam ediyoruz. Kanserli çocuklarda COVID hastalığı hafif orta bir hastalık yapıyor. Ölüm şimdiye kadar çok nadir vakalarda bildirildi, COVID nedeniyle ölüm. Bu nedenle çocuk hastalarımız biraz daha erişkinlere göre şanslılar.
Kanserli hastalar koronavirüs için en büyük risk grubu. Bu nedenle özellikle lösemi tedavisi görenlerin çok dikkatli olması gerekiyor.
Bu COVID'li ortamda ne kadar az insanla temas ederlerse o kadar iyi olur. Bu çocukların temas kurduğu kişilerin mümkün olduğunca azaltılmasını istiyoruz ve bu insanların, yani temas kurdukları insanların mümkün olduğunca başka insanlarla temas kurmamasını istiyoruz. İlk dönemi son derece ağır tedaviler aldıkları ve bağışıklıklarının tamamen çöktüğü bir dönem. Bu dönemde mümkün olduğunca sokağa çıkmamalarını arzu ediyoruz.
Hastanelerde kanserli bireyler için sıkı tedbirler devam ediyor.
Kanserli çocuklarla COVID'li çocukların bir araya gelmesi hastane içinde engellendi.